Mitinge Karşı Miting. Gazeteci Coşkun Özbucak tarafından kaleme alınan Mitinge Karşı Miting kitabı için imza günü düzenlendi. Serüven Kitap Evi'nde gerçekleştirilen imza gününe gazeteciler, eğitimciler, kitap düşkünleri ve sanatseverler katıldı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın gezi eylemlerine karşı geliştirdiği tavrı ve yaptığı mitingleri eleştiren kitap, Gezi direnişi ruhu ile ele alınmış. Mitinge Karşı Miting yedi ana bölümden oluşuyor. Engellilerden yaşam alanlarına, demokratik gelişmelerden dünyada olup bitenlere, emekçilerin gözünden yaklaşan kitap, geçmişi günümüze taşıyan bir kaynak niteliği de taşıyor. Kitabın yazarı Coşkun Özbucak, yirmi yıllık makalelerinden derlediği güncel yazılarını bu kitapta toplamış.
İlk kitabım. Tabii bu aslında bir derleme. Yani benim yıllı, yirmi yıllık gazete köşe yazarlığı serüvenimin e, içerisinden güncelliğini yitirmeyen yaklaşık yüz yirmi yazıyı bir araya toparladım. Yani yirmi yıl önce yazdığımla bugün e, yazmaya kalktığım düşünceler ve Türkiye'nin aynı olduğunu gördüm. E, bir de diğer faktörü bu tür yazıların çoğalması, kitapların çoğalmasını e, istiyorum şu anlamda. Türkiye hep Avrupa'dan ya da Ankara, İstanbul'dan bakılıp değerlendiriliyor. Oysa Anadolu'dan o kadar e, sesler var ki Anadolu'dan Türkiye'yi değerlendirebilecek sesler. Bu seslerin yüksel çoğalması gerekir. Ben de bu kervana katıldım. Yani Türkiye'yi ve dünyayı Anadolu'dan görerek değerlendirdim. Bu geleneği başlatmak istedim. E, yedi sekiz bölümden oluşuyor. Gezi eylemlerinden e, yaşam alanlarını korumaya yönelik, e, demokrasiden barışa, e, güncel yazılardan ekonomiye, özellikle fındık konusuna, tüm konulara değinen yazılarımdan toparladım. Öykümsü yazılar da var tabii. Yani hayvanları kişileştirdiğim yazılar da var. Ama burada ortak nokta e, tüm yaşamı ilgilendiren, tüm insanı ilgilendiren konuları derlemeye çalıştım. E, umarım devamı gelir.